Şimdi Black Friday ile ilgili aslında video paylaştım ama bir de burada sıcak fırsatlarımız var. Hatta PlayStation Indies'imiz var. Bu videoda da sıcak fırsatlarda yüz liranın altında alınabilecek oyunlara bakacağız. on on iki kadar sekme açmışım. İlk bahsetmek istediğim oyun Sleeping Dogs Definitive Edition. Aslında bu oyundan daha önce birkaç sefer bahsetmiştim. Fakat yeni aramızda katılan arkadaşlar var. Yeni PlayStation alanlar var. Dolayısıyla yine kısaca bir bahsedebiliriz. Oyunun fiyatı yirmi lira. Bu oyun için gerçekten hiçbir şey değil yani. Güzel bir aksiyon macera oyunu, güzel de bir hikayesi var, güzel bir açık dünyası, geniş bir haritası var. O bakımdan Sleeping Dogs çok da hak ettiği değeri görmeyen oyunlardan bir tanesi. Hiç oynamayan kalmasın istiyorum bu oyunu. Yani gerçekten çok keyif alarak, severek, severek oynadığım bir oyundu. O yüzden de fırsat buldukça böyle tavsiye ediyorum. iki bin on dört yılında çıktığı için tabii üzerinden yedi sene falan geçmiş, biraz grafik anlamında artık hoş görmek lazım bu oyunu. Bir diğer oyun BioShock The Collection. BioShock'un üç oyunu var. Bu fiyatı üç oyuna göre kıyaslarsak seksen lira. İyi. Özellikle üçüncü oyun hem günümüz standartlarına daha yakın bir oyun. Yani ilk oyun iki bin yedi iki bin dokuz o yılların oyunları yani. O bakımdan biraz göze batıyor. üç oyunda var BioShock'un. Çok güzel, orijinal bir dünyası var BioShock'un, onu söyleyebilirim. Ve tavsiye ederim. Bir diğer bahsedecek olduğum oyun, sadece birinizin alması yeterli oluyor. A Way Out şu anda PlayStation Plus özel yirmi altı lira. Gayet iyi bir hapishaneden kaçma oyunu. Her ne kadar PlayStation Plus'la verileceğini de düşünsem bu oyun için bu fiyat çok iyi alınabilir. It Takes Two'nun yapımcılarının bir önceki oyunu. Infamous Second Son normalde zaten yüzde elli indirimde, PlayStation Plus'a özel yüzde on daha indirim oluyor. elli yedi liraya düşüyor. Oynamayan varsa tavsiye ederim. Çok oldukça popüler PlayStation exclusive'lerinden bir tanesi. Star Wars Battlefront, ben çok fanı sayılmam açıkçası ama fiyat çok iyi olduğu için bu oyundan bahsetmek istedim. otuz üç lira şu anda fiyatı. Ee, online kısmı bu oyunun hikaye kısmından biraz daha ağır basıyor. Biraz daha öne çıkıyor. Kısa bir hikaye modu da var düşünürseniz. Little Big Planet, Sackboy Big Adventures'ın bir önceki oyunu oluyor. Yine Infamous Second Son'daki gibi yüzde elli indirim var ama PlayStation Plus'a özel yüzde on daha indirim oluyor. yetmiş bir lira bu oyunda alıp keyifli vakit geçirebileceğiniz oyunlardan. Life is Strange ikinin tüm sezonu, tüm sezon dediği altı sezon oluyor doğru biliyorsam. seksen bir lira, yüzde altmış indirim var. Ee, yani ilk oyunu oynadınız mı bilmiyorum ama oynamadıysanız belki Detroit ya da Heavy Rain oynadıysanız bu çizgide bir oyun. Yani biraz daha işte hikaye takip ediyorsunuz, kararlar veriyorsunuz ve hikaye ona göre şekilleniyor. Ben bu tarz oyunları seviyorum aslında. Ha bakın şöyle bir şey var.
Birinci bölümünü ücretsiz olarak oynayabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Belki severseniz sonra ikinci bölümde alabilirsiniz. Yani birinci bölümde aşağı yukarı e, ne kadar diyeyim? Ya bir, birkaç saat sürüyor. Öyle hani on beş yirmi dakika değil yani bir bölüm falan. Bölümler gayet uzun. Yani dört saati falan bulan bölümler bile vardı. Yakuza serisinin tamamı oldukça iyi fiyatta. otuz üç otuz beş lira bu fiyatlarda. Yakuza Kiwami ikiyi burada yani rastgele aldım. Yakuza serisine de başlayabilirsiniz. Yine böyle Sleeping Dogs kafasında biraz daha uzak doğu dövüş oyunu, aksiyon oyunu. E A aile paketi var. elli dokuz altmış lira gibi bir şey. Need for Speed, Plants versus. Zombies, Garden Warfare iki. Eğer o PlayStation Plus'a verilen oyunu sevdiyseniz bakabilirsiniz. Ve Unravel, bu üç oyunluk paket şu anda altmış lira. Bir sonraki bahsetmek istediğim oyun aslında Türkiye'de pek oynay, hatta hiç oynayanı, bahsedeni, konuşanı görmedim. God Eater bir Japon R P G oyunu. Serinin üçüncü oyunu ve kırk bir lira, gayet iyi. Ee, yani çok Monster Hunter World de değil ama hani Final Fantasy yediyi sevdiyseniz düşünebilirsiniz. Grafikleri o kadar iyi ve o kadar gerçekçi değil. Bu biraz daha böyle, e, yani çizgi grafik şeklinde, hani anime, manga kafasında ama güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim eğer Japon R P G ile ilgiliyseniz. Bir sonraki bahsedecek olduğum oyun Ace Combat yedi Skies Unknown. Bu türde, yani hangi türde, işte uçak kontrol edip pilot olduğunuz, e, şu anda PlayStation'da daha iyi bir oyun var mı bilen varsa yazsın. Benim bildiğim kadarıyla en iyi oyun Ace Combat yedi dört yüz doksan dokuz liradan şu anda yüz liraya düşmüş. doksan dokuz lira seksen kuruş. Son olarak bahsetmek istediğim oyun Just Cause dört Gold sürüm. Gold sürümde ana oyunun yanı sıra kostüm, kıyafet falan var. Bir takım ekstraları var işte. Eğer oynamadan önce çok yorumları okumaz ve izlemezseniz keyifli vakit geçirme şansınız var ama muhtemelen yorumları falan okursanız oyundan biraz soğurmuşsunuz gibi geliyor. Çok kötü bir oyun değil. Kötü bir oyun değil bu arada. Çok iyi bir oyun da değil. Hani biraz böyle elinizin altında oynayacak oyun yoksa, arıyorsanız bir aksiyon oyunu keyifli olabilir. Hani biraz daha öyle uygun fiyatlı bir oyun olsun derseniz Infamous Second Son'ı ekledim. Bu oyunu ekledim. Yakuza'lar var falan. Var ya, evet, aksiyon macera oyunları var. Evet, bu oyunla beraber de listemdeki oyunların sonuna gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.